Efendim Yavuz Bülent Bakiler hocamıza ait olan bir şiirdi. Özellikle bir Anadolu, bir köy ağzı kullanmaya çalıştım ki şiirin etkisi biraz daha gerçekçi olsun diye. Yavuz Bülent Bakiler hocamı yakından tanıdığım için hikayesini sormuştum yani. Çünkü kendisi de avukat olduğu için hani böyle şeyler, bu davalar falan gerçekti dedi. Hikayeyi anladınız. Çopur'un Recep adında bir adam var Pınarcık köyünde. Bir traktör alıyor. Traktör deyip de geçmeyin yani. Hani bir dönemin atı, bir dönemin arabası, Anadolu'da köy yerinde traktör pahalı bir şey. Onu geliyor köyün harman yerine öyle hava atıyor yani ya. O sırada orada çocuğun bir tanesi işte. Ali bir taş fırlatıyor, hangi duygu hangi çocuk işte yani. Ondan sonra gidiyor Ali de eve gidince camı çerçeveyi indiriyor Çopur'un Recep. Süleyman da tarladan gelince bakıyor, karısı ağlıyor, kızı ağlıyor. Ali titriyor köşede. Kim yaptı bunu diyor. Diyor ki böyle böyle. Dönüyor geliyor Çopur'un Recep'e. Mavzeri kaldırıyor tek kurşun alnının ortasına. Ve bu hali görür görmez de, yani Çopur'un Recep'in yere yığıldığını görünce de bu sefer ne oluyor? Diğeri geliyor. Daha jandarmalara bile haber gitmeden, o kadınların tutturduğu ağıt bitmeden çekiyor hançerini. Recep'in oğlu Sarı İbrahim öldürüyor Süleyman'ı. Şimdi bir küçücük çocuğun attığı bir taş, o çocuğun attığı taşın ardından peş peşe iki tane eve düşen cenaze. Biz şiirde bu kadarını görüyoruz. Bu gerisinde nerelere uzanır, daha ne kadar devam eder onu bilmiyoruz. Ama işte bu bizim cehaletimizdir ki ne yazık ki bu kan davaları böyle devam ediyor. Son altı aydır herhalde değil mi? Altı aydır şehit haberleri almıyoruz. Ne haberleri alıyoruz bu sefer? Kan davaları, arsa cinayetleri, öpöz akraba cinayetleri. Toplam yirmi dokuz ölü. yirmi dokuz ölü. Ve sebep ne? Paylaşılamayan bir tarla. Bundan dolayı öpöz amcanın öpöz yeğenine sıktığı kurşun.
Arada iki yaşındaki bir çocuk yine vefat edenlerden. Şimdi o arsanın tamamı altın olsa ne olur ki Allah aşkına? Bu nasıl bir cahilliktir? Bu nasıl bir, ne diyeyim ben buna? Hani erkeklik desen erkeklik değil, delikanlılık desen bunu, bunu nereye koyarsın yani? Şimdi geride kalan kadını kızı düşünün. Geride kalan aileleri düşünün. Oradaki gözün yaşını düşünün. Bundan sonra mümkün müdür o ailenin öpöz aynı, aynı şimdi bunu kendi kardeşiniz ve kardeşinizin çocukları gibi düşünün. Ya da babanız, amcanız, amcanızın çocukları diye düşünün. Niye peki biz neyi, niye böyle bu olaylarımızı düzgün çözemiyoruz? Bir efelik yapıyor, öbürü diyor ki ben daha efeyim. Bir bir çıkış yapıyor, öbürü diyor ki ben daha. Sonra ne oluyor? Bütün delikanlılar toprağın altında. Geride kalanlar sersefil. Bizim böyle kuralları kendimizin korumaya, kendi kuralımızı kendimiz koymaya çalışıyoruz. Ve artık gelmesini istemediğimiz haberleri bu sefer başka türlü duyuyoruz. Bir bayram tatiline gidiyoruz. Yüzlerce insanımızı bayram tatilinde trafikte toprağın altına veriyoruz. Trafikte iki tane adam kavga ediyor, iniyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. Facebook'ta birisi birisine delikanlılık yapıyor, geçen gün okudunuz. Haberlerde izlediniz değil mi? Çık ulan aşağı, gel ulan aşağı, çık bilmem ne derken bıçaklıyor. Gencecik çocuk toprağın altında, yine gencecik çocuk zindana. Sebep işte Facebook'tan bana şunu dedi, bana bunu dedi. Ben de onu çağırdım, o da geldi. Dünyanın dört bir tarafında internet kullanılıyor. Dünyanın dört bir tarafında insanların hukuki problemleri oluyor, yaşanıyor. Dünyanın dört bir tarafında insanların kendine dair dini ve milli bayramları var. Allah aşkına bu cahilce ölümler bizim alnımıza yazılmış kader mi? Bunu kendimize sorup dönüp sorduğumuz zaman niye bu bizde olur yani? Yani orada bir tarla, bir arsa hukuken paylaşılamaz mı? Ki Doğu'nun, Güneydoğu'nun işte melleleri vardır, mollaları vardır, akil adamları vardır, büyükleri vardır, sorulur, diz kırılır. O işin doğrusunu söyler.
Her tarafın kendine has böyle bir dengesi vardır. Doğu'nun dengesi, Güneydoğu'nun dengesi içerisinde bunlar çok rahat çözülebilir problemlerken bu hale getirmek, o toprağa <clears throat> bağışlayın kan döktükten sonra o toprağın tamamı senin olsa ne olur? Şimdi ne oldu anlaşıldı mı yani? Tamam, buradan bu öldü, buradan bu öldü, demek ki toprak buranınmış mı oldu? Bitti mi mesele? Bitmedi. Sadece geride onulmaz acılar kaldı. Şimdi de geride kalan birileri bu kan yerde kalmayacak diye başlarsa biz bu da kan davalarının geleceğini, devamını da görürüz. Hayat bu kadar ucuz olmamalı. Can bu kadar ucuz olmamalı. İnsanlar ve insan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Artık biz bir köyde yaşamıyoruz artık biz. Ya da sadece bulunduğumuz kasabadan, şehirden ibaret değil bu dünya, biliyoruz biz. İşte bakın, İstanbul'da bir stüdyoda oturuyorum. Toronto'dan Çetin'in, efendim işte Çorum'dan Mehmet'in, bir başka yerden Ertekin'in, bir başka yerden Gönül'ün, bir başka yerden Fransa'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan, Çorum'dan, Kayseri'den, Urfa'dan mesajlarınız geliyor. Dünya bu kadar küçük artık. Ve gelişen dünyada, globalleşen dünyada, küreselleşen dünyada, internete girdiğiniz zaman bir avucun içine girebilecek kadar küçülen şu dünyada bir türlü atamıyoruz bu cahilliklerimizi. Sorsak Müslümanız. Allah'tan korkarız. E sorsak işte Osmanlıyız. E değer biliriz, büyük biliriz, küçük biliriz. Doğuda, Güneydoğu'da bir amcaya karşı durmak ne demek Allah aşkına? Bir büyük bir laf dedikten sonra diğerinin cevap vermesi ne demek? Bunu belki Türkiye'nin batısı çok mantığına oturtamayabilir ama doğusu benim ne demek istediğimi gayet iyi anlıyordur herhalde yani. Böyle mi çözeceğiz peki problemlerimizi? İnternette birbirimize efelik yaparak. Çünkü bu öyle bir hal aldı ki, bu öyle bir hal aldı ki, internetin başlamasıyla beraber başladığım, bakın biz Batı'nın bütün teknolojisini ve teçhizatını kullansak da biz bunu hala bir Asyalı gibi kullanıyoruz. Bundan dolayı da bir başkasının yaşadığı tavır, hal bilmem ne bizim dünyamızda olmaz. Bizim dünyamız başka. Avrupa'nın filmlerinde izliyorsunuz. Bir adam gidiyor öbürünün karısına, diyor ki çok güzelsiniz, sizinle dans edebilir miyiz?
Ah, o da diyor çok kibarsınız elbette. Kocası da diyor ki ben bir içki alayım madem bu arada siz dans edin. Şimdi Türkiye'de koy bu fotoğrafı bir yere. Ya bir kesimi geç Allah aşkına, Türkiye gerçeğini koy ortaya. Kaç kişi için geçerli bu söz Türkiye'de? Karınız çok güzel, çok güzel olmuşsunuz, bu dansı bana lütfeder misiniz? Tabii. Ben şuradan bir boynuzlarımı sıvayım geliyorum. Bu mudur? Ülke gerçeğini bilip ülke gerçeği üzerinden hareket etmek. O yüzden sen bir Almanın kullandığı gibi kullanamazsın bu teknolojiyi. Bir Fransızın kullandığı gibi kullanamazsın. Senin kendine has değerlerin, yapıların var. YouTube, Facebook ve Twitter açıklama yapıyor. En çok küfür edilen yer Türkiye diye. Hatta YouTube'un altına not düşerken şunu söylüyor. Türkler överken bile küfrediyor. Ne okuyor şerefsiz diye başlıyor ya, bağışlayın bu en basit. Türkler överken bile küfrediyor. Biz kendi dünyamız içerisinde, halbuki aldığımız bizim kökenimiz, aile kavramımız bizi tutan bir şeydi. Bu internetle beraber içimizdeki çirkin adam, içimizdeki çirkin kadın ortaya çıktı. Çünkü biz dedik ki adım Bedirhan ama oraya ben işte e, ne yazayım işte X-Men yazdığım zaman kim ne bilsin beni. Ben de bilinç altımdaki bütün sapık duyguları döktüm ortaya. Nasıl olsa beni bilen yok. Oysa ki bizim çevremizdekilerin bilmesinin de ötesinde bizi tutan başka bir şey var. Dini değerlerimiz. Ya tamam Mehmet görmüyor, Ayşe görmüyor da Allah görüyor yani burada benim yazdıklarımı. İşte biz zaman zaman söylediğim o anamın bana kızdığı zamanki ifadesi, oğul Allah'tan korkmuyorsun kuldan utan derdi yani. İşte bizi tutan iki etken, biz bunu yitirdik. Bir insan ya Allah'tan korkacak ya kuldan utanacak ki bu tür işlere girmesin. Allah korkusu ve kul utancını bütün dünyanın yüreğine bir koysak şu an, ne cenaze olur, ne ölüm olur, ne böyle cahil kayıplar, ne böyle trafik kazaları, ne de böylesine ucuz yitirilmiş insan hayatları olur. Mesajlarınıza az yer vermiş olabilirim. Ama herhalde bu konuştuğumuz şeyler okunacak üç beş mesajdan zannedersem daha da önemliydi. Ömür vefa ederse yarın gece görüşünceye kadar her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Ben şöyle yapacağım şimdi, kapanışta Almanya'daki gurbetçilerimize gönderecektim. Sevgili kardeşimin açılışı olarak gönderiyorum. Yarın görüşünceye kadar kalın sevgiyle.